Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, imanda şüphe olur mu meselesini inşallah işleyeceğiz. Mümin kimse imanında asla şüphe etmemeli ve inşallah ben müminim dememeli. Bakın cümleye dikkat edin. İnşallah ben müminim dememeli. Peki ne demeli? Ben gerçekten müminim demeli. Bir adam İbn Abbas radıyallahu anh'a geldi ve ona ben gerçekten mi yoksa inşallah mı müminim desem diye sordu. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyurdu. Sen Allah'a ve onun katından gelenlere inanıyor musun diye sordu. Adam evet dedi. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anh öyleyse ben gerçekten müminim de şeklinde cevap verdi ve şu ayeti kerimeyi okudu. Estaizu billah. Hucurat suresi on beşinci ayeti kerime. Estaizu billah. İnnemel müminune, muhakkak ki müminler, ellezine öyle kimseler ki amenü, iman ederler. Kime? Billahi Allah'a ve Rasulihi Resulüne, Allah'ın peygamberine. Sümme sonra lem yertabu, şüpheye, asla şüpheye düşmezler buyuruyor ayet-i kerimede Allahu Teala. Şimdi kişi, ayrıca kişi İslam dininde kesinlikle sabit olup zarurat-i diniye diye isimlenen ve kapalı kalması düşünülemeyen şeylerden herhangi birinde şüphe ederek acaba bu böyle midir diye tereddüt etse kafir olur. Peki zarureti diniye nedir? Mesela bir örnek verelim. Allah'ın varlığında, peygamberlerin doğruluğunda, kıyamet gününün gerçekleşmesi gibi bu gibi hususlar zarureti diniyeye girer. Bu gibi hususlarda kişinin şüpheye düşmesi kişiyi kafir eder. Burada iki mesele var. Dikkat edin. Yani inşallah ben müminim demeyeceğiz. Ben gerçekten, gerçekten müminim diyeceğiz. Bir de zaruret-i diniye dediğimiz meselelerde kesinlikle şüpheye düşmeyeceğiz.